Mindloop kanalından herkese merhaba. İsmim Nilay. Bugünkü konumuz beyin ve zihin. İyi seyirler. Beyin her biri 5000 bağlantı noktası içeren 100 milyar nöron da dahil olmak üzere toplam 1.1 trilyon hücreden oluşmaktadır. Bu bağlantı noktalarından sinyaller nöronlara iletilir. Beynimizde saniyeler içinde katrilyonlarca sinyal gezmektedir. Nöronlar bağlantılarını güçlendirerek kalıcı devreler oluşturabilirler. Her bir sinyal bir bilgidir. İşte bu bilgi zihindir. Ve bu bilgi kanın vücutta dolaşması gibi vücudun her köşesine ulaşır. Beyin, zihnin başlıca şekillendiricisi ve taşıyıcısıdır ama temeli değildir. Neden? Beyin bütüncül bir sistemdir. Beyin, vücuttaki tüm sistemlerle iletişim halinde olduğu gibi dış dünya ile de etkileşim halindedir. Zihin ve beyin öyle etkileşim halindedirler ki onları beyin-zihin sistemi olarak tek başlıkta ele almamız mümkündür. Beynin zihni nasıl oluşturduğuna dair henüz net bir yanıt yok. Zihne aşkın bir şeylerin de dahil olduğu, ister buna ruh, ister tanrı, ister Allah deyin, bu fizik ötesi olasılığa saygı göstermek gerekiyor ve bu da bilimin ruhuyla tutarlılık arz ediyor zaten. Hala aydınlanmayan en büyük sorunlar, büyük patlamanın tetikleyicisi, birleşik alan teorisinin ne olduğu ve bilinçli yaşantı bağlamında beyin ve zihin arasındaki ilişki. Aksi ispat edilene kadar geçerli olan hipotez, daha önceden de belirttiğim gibi zihin, beynin oluşturduğu şeydir. Zihnin modları nelerdir? Yapan zihin, Doing Mind. Otomatik pilot halindeyken hedefe ulaşana kadar çalışmayı sürdüren ve yorgun düşen, sürekli geçmiş ve gelecek üzerinde gidip gelen, düşüncelerle beslenen ve düşüncelerinin gerçek olduğunu varsayan, şimdiki anı yetersiz bulan ve reddeden zihin halidir. Bisiklete binmek, yol bulmak, problem çözmek, sanat eseri çıkarmak, bir şeyleri tamir etmek gibi analitik konularda faydalı olan zihin halidir. Özetle, hayatta kalmak, para kazanmak, tehlikelerden korunmak, çalışmak ve sosyalleşmek için yapan zihne yani otomatik pilota ihtiyacın var. Ama unutma ki yaşadığın an şu an. Geçmişteki deneyimler ve gelecekteki olasılıklar üzerine simülasyon modelleri kurarak kendini sadece şimdiki andan koparır ve gerçekliği olmayan düşünceler içinde acı çekmeye başlarsın. Sen düşüncelerin değilsin. Ve sıradaki zihin modu. Olma halindeki zihin. Being mind.
Yapan zihnin tersine nazik bir çaba ve niyet vardır. Dikkat düşüncelerden duyumlara yönlenir. Rahatsızlık verici deneyimlerden kaçmaz, aksine olanı olduğu gibi kabul eden, kafadan çıkıp bedene ve duyumlara yönlenmiş, nötr kalabilen, izleyen ve otomatik pilottan çıkmış zihin halidir. Meditasyon, dua etme, huşu içinde güneşin batışını seyretme şeklinde örneklendirilebilir. Özetle, sadece şimdi de tüm duyularınla mevcut olduğun, meraklı olması gerekenden çok olana odaklandığın, kaçınma ya da arzulama tepkileri vermediğin zihin modu. Yaşama, derin odaklanma içermeyen bir perspektiften bakmak, mutsuzluğun hemen hemen kesin koşuludur. Thomas Keating. Zihin modları ile mindfulness pratiklerinin nasıl bir ilişkisi var? Mindfulness pratikleriyle işte bu iki mod arasında bir iletişim, bir denge sağlarız. Ve bu süreklilik arz ettiğinde alışkanlığa dönüşür. Mindfulness alışkanlığı %5'i teorik bilgi, geri kalan pratik ile kazanılır. Kendimizi bütünün parçası olarak görür ve günlük olayları bile being mind süzgecinden, yani bedensel süzgeçten geçirerek değerlendirmeye ve tercihler yapmaya doğru yönleniriz. Düşüncelerde kaybolup gitmeyiz. Dolaşan zihni engellemeye çalışma. Bunu fark ettiğinde bedendeki yansımalarını izle. Onları yargılamadan arkadaşça kucakla. Kendini tanı, kendini bil, kafadan çık ve bedenine gir. Gerçeğin doğasına ulaşmak niyetiyle. Mindfulness'ı hayatınıza katın.